Herkese merhaba, ben Hilal Güven. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 6. sınıfta okuyorum. İntern doktorum. Size biraz kendimden ve okuduğum bölümden, üniversitemden bahsedeceğim. 99 doğumluyum, Kayseriliyim. Son 6 senedir Mersin'de yaşıyorum. Sıralamam 10.300'lerdeydi. Puanım da 470'ti. Mersin benim 8. tercihimdi. Şimdi bu tıp fakültesini yazma sürecimden, neden tıp fakültesini yazdığımdan bahsedeyim. Annem benim doktor, ailemde de çok fazla doktor var ve bu yüzden hiç yabancı olduğum bir ortam değildi. Seçebileceğim meslek sayısı da aslında kısıtlıydı. Ve annemin iş yerine çok fazla birlikte giderdik. Ben küçük olduğum için, evde tek kalamayacağım için annem beni de götürürdü yanında. Onu hastaları muayene ederken izlemek beni mutlu ederdi. Onu beyaz önlükle görmek beni mutlu ederdi. Onunla gurur duyardım ve insanların ona teşekkür etmesi, saygı duyması, ona sanırım özenirdim. Ve bu yüzden kararımda da tıp fakültesini seçmemde annem çok etkili oldu. Yabancı olduğum bir ortam değildi. Hastaneler, muayene salonları hep bildiğim yerlerdi. O yüzden hiç yabancılık da çekmedim. Biraz da bölümümün artılarından ve eksilerinden bahsedeyim. Eksilerinden başlayacağım çünkü <laughs> eksileri gerçekten çok fazla. Gerçekten zor bir bölüm. Bunu zaten herkes biliyor ama zor olmasının sebepleri var. Çok fazla sınava girmemiz ve ders yükümüzün çok olması. Diğer bölümlerde işte vize final oluyor. İşte yılda 2 defa, 3 defa sınava giriyorlar ama biz minimum ayda bir sınava giriyoruz ve bu hep böyle. 5. sınıfta bazen 2 haftada bir sınava giriyorsun stajlardan sonra. Ve sürekli sınava gir, sınavdan çık, başarılı ol, başarısız ol temposu insanı gerçekten çok yıpratıyor. Ve başarısız olduğunda, sınavı geçemediğinde okulun uzuyor. O stajı tekrar alıyorsun veya seneyi tekrar alıyorsun. O yüzden sıkıntılı bir bölüm aslında bu konulardan. Ve kendi üniversitem açısından konuşacak olursam Mersin Üniversitesi özellikle zor bir üniversite. 280 kişi başlıyoruz dönemleri ortalama ve bu 280'den 300 kişiden 100 kişi sınıfta kalıyor ve sene tekrar yapmak zorunda kalıyor. Bu yüzden Mersin Üniversitesi özellikle zor. Sosyal bir insansanız hem sosyallik hem tıp fakültesi aslında imkansız değil ama oyunu zorda oynamış oluyorsunuz. Yani diğer insanlar belki orta seviyede oynuyormuş gibi oluyor ama siz hem gezdiğiniz hem de tıp okumaya çalıştığınız için okul sizin için ekstra zorlaşıyor.
Mutlaka bir şeylerden feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. Ben genelde uykumdan feragat ederek hem sosyallik hem tıp fakültesini birlikte götürebildim. Ama bu götürme sürecinde de yani sürekli ağladım, depresyona girdim, başaramayacağım dedim. Yani böyle çok sıkıntılı süreçlerde hadi güle oynaya asla geçiremedim bu dönemleri ve diğer bölümlerden arkadaşlarım mesela sınavlarına son 2 gün kala, son bir gün kala çalışıp geçebiliyorlar. Ama tıp fakültesinde böyle bir şey söz konusu bile değil. Senin mutlaka bir hafta, 2 hafta önceden çalışman lazım ki zaten dediğim gibi sınavların aralıkları da 3-4 haftada bir olduğu için senin ayının yarısı, belki de yarısından <laughs> fazlası ders çalışmayla geçiyor. Maalesef bu şekilde. Güncel olarak bir eksiden bahsedecek olursam da biliyorsunuz doktora ve sağlık çalışanına şiddet çok arttı. Yapılan önlemler, verilen cezalar caydırıcı değil. Ve bu yüzden hepimiz tedirgin olarak çalışıyoruz. Mesleğimizi yaparken hep aslında böyle tedirgin olarak yapıyoruz. Acaba işte şiddet görecek miyim? Acaba işte birisi bir şey yapacak mı diye. Ve eminim hiçbirimiz böyle olsun istemezdik. Bu konuda inşallah önümüzdeki günlerde daha güzel gelişmeler olur, daha iyi haberler alırız. Ama ben bu düzen devam ederse doktorluğu çok da önermem açıkçası, sırf bu açıdan dolayı. Bu kadar olumsuz şeyden bahsettim. Biraz da artılarından bahsedeyim. Doktorluk gerçekten mesleki tatmini en yüksek bölümlerden birisi bence. Bir insanın size Allah razı olsun, ellerin dert görmesin demesi, bir tebessümü bütün bir gününüzü güzelleştiriyor. Ve belki bütün bir haftanızı. O yüzden ben bu mesleki tatmin açısından gerçekten öneririm ve mutlu da ediyor beni. İnsanları iyileştirmek, tedavi etmek, dertlerini çözebilmek, bu gerçekten paha biçilemez bir şey bence. Ve doktorlukta şöyle bir şey var, problem çözüyorsun aslında. Hastalar bir sıkıntısını anlattığında işte başım ağrıyor, şurası şöyle oluyor falan filan anlatıyor ve sana sanki karmaşık bir problem sorusu soruyorlar. Sen de onun cevabını bulmaya çalışıyorsun. Hani üniversite sınavında çok fazla matematik çalıştım ve tıp fakültesini kazandığımda çok ezber ağırlıklı bir bölüm olduğu için hep şey dedim, yani ben niye matematik öğrendim ki, hani boşu boşuna öğrenmişim. Burası sadece eşit ağırlıkçılar için uygun gibi. Çok fazla ezber var çünkü. Ama matematiksel o problem çözme yeteneğini burada kullanıyorsun. Biraz geç <laughs> oluyor ama yani tıp fakültesi bittikten sonra kullanmaya başlıyorsun matematik özelliğini, şeyini, yeteneğini. Ama yine de kullanıyorsun. O konuda da işe yarıyor. Bu da eğlenceli geliyor bana o problem çözme olayı.
Bölümden mezun olunca istersek direkt atanabiliyoruz pratisyen hekim olarak. Pratisyen hekimler de 112'lerde, acillerde, toplum sağlığı merkezlerinde çalışabiliyorlar. Ya da diğer bir seçenek TUS'a girmek. TUS da tıpta uzmanlık sınavı demek. Bu sınavı kazanırsak bölüm ve şehir tercih ederek uzmanlığa başlıyoruz ve uzmanlık da 4 ila 5 sene sürüyor asistanlık eğitimi. Bu asistanlık eğitimi bitince uzman oluyoruz. TUS'ta da bölüm ve şehir tercih ediyorsun. Aynı üniversite sınavı gibi. Şöyle anlatayım. Plastik cerrahi yüksek bir bölüm. İstanbul'da pediatri de düşük bir bölüm. Çocuk doktorluğu yani. İstanbul'da pediatri, Şırnak'ta plastik cerrahine eşit gibi düşünün. Tabii ki de değil. Plastik cerrahi yine çok yüksek. <laughs> Ama öyle düşünün. Puanlar böyle oluyor. Sınavı kazanmak da bayağı zor. Dediğim yüksek branşlar için Türkiye derecesine girmek gerekiyor ve TUS da zaten biliyorsunuzdur belki dünyanın ikinci en zor sınavı diye geçiyor. Birinci sınavda ABD'de hakimlik sınavı. Tıp fakültesi biraz usta çırak eğitimiyle oluyor. Hocalardan öğreniyorsun, senden daha bilgili kişilerden öğreniyorsun. Yani bu usta çırak şeyi çok fazla bizim bölümümüzde. Bu yüzden staj imkanı da çok fazla. Bizim ustalarımız, hocalarımız eğitim vermeye gerçekten gönüllüler, mutlu da oluyorlar. Bu yüzden sen istediğin üniversitenin, istediğin hocasına mail atarak hocam yanınızda staj yapmak istiyorum, yardımcı olur musunuz dersen her türlü yardımcı olurlar. Aynı şey yurt dışında da geçerli. Tabii orada birazcık daha politik şeyler de devreye giriyor ama Almanya'da bir üniversitenin hocasına hocam yazın işte yanınızda staj yapmak istiyorum gibi bir mail atarsan çoğunlukla sana olumlu dönüş yapılıyor. Çoğu arkadaşım staj yaptı yurt dışında, yurt içinde. Aynı zamanda Farabi dediğimiz bir sistem var. Türkiye'deki, yurt içindeki Farabi ile anlaşmalı olan üniversiteler arasında değişim yapabiliyorsun. Sanırım okul puanı önemli ama onun dışında yerleştirme puanı önemli değil. İstersen Urfa'yı kazanmış ol, İstanbul'da bir sene okuyup geri dönebiliyorsun Urfa'ya. Bu da gayet güzel bir şey. Erasmus'tan da bahsedeyim. Bizim okulumuz İtalya ile anlaşmalı Erasmus'tan. Giden arkadaşlarım var. Çok da mutlu döndüler. Ben gitmedim çünkü tıp fakültesinde Erasmus'a gittiğinde bazı stajlarda, bazı derslerde denkli kalamıyorsun ve her türlü okulun uzuyor. Ve tıp fakültesine başlarken aslında okulum uzarsa uzasın önemli değil diyerek başlıyorsun ama sonra aman uzamasın, aman hemen bitsin oluyorsun. Tabii böyle düşünmeyip yapanlar da var. Onları gerçekten tebrik <laughs> ediyorum. Bence güzel Erasmus seçeneğinin de olması bu şekilde.
Üniversitem ve kampüsümden memnun muyum? Kampüsümden en başlarda çok memnun değildim. Bu sene Starbucks falan açıldı. Biraz daha büyüdü. Önceden böyle saçma sapan kafeler vardı, restoranlar vardı. Şu an biraz daha iyi. Kampüste etkinlik açısından aslında fena değil. Ama tıp fakültesi biraz daha uzakta kalıyor. Kampüsün dışında kalıyor. Bu yüzden çok da ana kampüste bağlantımız olmuyor. Üniversitemden bahsedecek olursak da Mersin Üniversitesi dediğim gibi zor bir üniversite. Bu açıdan çok memnun değilim. Bu kadar zorlamayabilirlerdi bence veya daha esnek <laughs> olabilirlerdi. Tabii ki bizim öğrenmemiz için, eğitimimiz için yapıyorlar ama okulumuzun TUS ortalaması çok da yüksek değil. Bu yüzden biraz daha TUS'a yönelik bir şeyler yapılabilirdi belki. Üniversitem şehir merkezinde. Mersin aslında büyük bir şehir ama ilçeleri daha çok büyük ve uzak. Ama şehir merkezi o kadar da büyük değil. Bu yüzden yarım saatte her şeyi halledebiliyorsun. Her yere ulaşabiliyorsun. Bu açıdan bence çok güzel. Mersin'i de gerçekten ben sevdim. Çünkü çok yeterli bir şehir. İstediğin her şeyi burada bulabilirsin. Sadece çeşidi <laughs> pek yok. O da çok büyük bir şehir olmadığı için. Öğrenci için bence tercih edilebilir bir şehir. İnsanlar rahat. Sahil şehri olduğu için zaten iklimi güzel. Yazın çok sıcak, okey, ama kışın gerçekten çok güzel. Diğer şehirler böyle donarken dışarı çıkamazken biz gayet rahat tişörtle dışarı çıkıyoruz. Bu açıdan Mersin'in iklimini de ben seviyorum açıkçası. Az üşüyorsun diğer şehirlere <laughs> göre. Ben genel olarak şöyle bir 6 seneye baktığımda iyi ki tıp fakültesini yazmışım ve iyi ki Mersin'i yazmışım diyorum. Mersin'i gerçekten çok sevdim. Çok yeterli bir şehir. Çok güzel insanlarla tanıştım. Ve umarım size de genel olarak bir bilgi verebilmişimdir. Aklınızdaki bazı soru işaretlerini giderebilmişimdir. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.